Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, 15. cüzümüzden itibaren başlamış olduğumuz tefsir derslerimizin 13.sü, yani 15. cüzümüzün 13. sayfasına dair olan tefsir dersimizde birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde Kehf suremizin 5. ayet-i kerimesi ve 15. ayet-i kerimesi arasını elimizden geldiği kadar anlamaya, anlatmaya, izah etmeye çalışacağız inşallah. Daha önceki gerek İsra suresinin son ayet-i kerimelerinde, gerekse Kehf suresinin ilk 4 ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz sonsuz hamd ve senanın yüce zatına ait olduğunu vurgulamışlardı. Kitaptan, Kur'an-ı Kerim'den ve daha önceki kavimlere bahşedilen vahiy süreçlerinden, kitaplardan ve daha özellikle Kur'an-ı Kerim'den bahsetmişlerdi. Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacını müminleri müjdelemek, inkarcıları da uyarmak olduğunu ifade etmişlerdi. Bu hakikati dile getirmişlerdi. 5. ayet-i kerimeden itibaren de Yüce Rabbimiz bilgisizce kendi zanlarına ve kendi ürettikleri iddialara dayanarak Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliği konusunda, yani tevhid konusunda hatalara düşen, dolayısıyla ibadetlerinde, ahlaki yaşantılarında Rabbimizin razı olmayacağı noktalara, savrulmalara maruz kalan noktalara giden kişilerle ilgili hakikatleri ifade buyuracaklar. Vakit kaybetmeden inşallah ayet-i kerimemizin metniyle başlamış olalım. Bismillahirrahmanirrahim. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ. Buradaki ma, ma-i nafiye dediğimiz olumsuzluk ması. مَا لَهُمْ bihi, onunla ilgili onlarda yoktur. Min ilmin, herhangi bir ilim onlarda bu konuyla ilgili bir bilgi yoktur. وَلَا لِآبَائِهِمْ, ve babalarının da bu konuda herhangi bir bilgisi, ilmi, dayanmış oldukları vahye, sünnete, bir nübüvvet nuruna dayanan veya bir vahye netice itibariyle dayanan bir bilgileri yok. Sadece boş atıp tutmaları, kendi uydurmuş oldukları kabulleri onları sapıtmaya yeterli oluyor. Şuradaki vavımız, atıf vavımız lamın zait olduğunu söyleyen ulemamız var. Li'abaihim de, yani babalarının, ne babalarının ne de onların bu konuda herhangi bir bilgileri yok. Mesela meleklerin Haşa Cenab-ı Hakk'ın kızları olduğuna dair bir iddiaları ve kabulleri var idi. Halbuki bu mesnetsiz ve temelsiz bir iddia, vahye ve nübüvvet nuruna dayanan bilgiye göre Mevlamız doğmamıştır, kendisi doğmamıştır ve doğurmamıştır da. Böyle evlat edinmekten münezzehtir. Onların bu iddialarında da herhangi bir ilme, bilgiye kanıtlanabilecek bir dayanağa dayanmamaktadır. Keburat kelimeten tahrucu min efvahihim. Buradaki keburat fiilimizin faili onların küfürlerini işaret eden küfür kelimesi olarak takdir edilmiş. Keburat büyük olmuştur. Yani küfrün, küfür çok büyük bir nankörlüktür. Kelimeten, bir söz bakımından küfür gerçekten çok büyük bir vebali gerektiren efendim bir şeydir. Ki şurası nekra geldiği için kelimeten kelimesi, bundan sonraki kısmını sıfat olarak tercümemize yansıtacağız. Tehrucu min efvahihim. Onların ağızlarından çıkan o küfür sözü söz bakımından gerçekten büyük bir sorumluluğu, büyük bir cezayı gerektiren bir noktaya onları getirdi. Çok büyük sorumluluk altına girdiler, büyük söz ettiler, hadlerini aşan bir noktaya geldiler. İn yekulune illa kezibe. Burada ini nafi ediyoruz malumunuz. İn ve illa. Yine bunları ya ikisini de kaldırarak tercüme yapacağız veyahut da ikisini de tercümemize yansıtacağız. Yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Veya yekulune kezibe, yalan söylüyorlar. Şimdi kezibe, burada Cenab-ı Hak sözden, kelimeden bahsettiler. Kelimenin doğru olanını, kelimeyi sadık olan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini söylemeleri gerekirken bunun tam zıttı olarak Cenab-ı Hakk'a ortak koşacak gerek melekleri, gerek putları veya nefislerini Cenab-ı Hakk'a ortak koşacak söylemlerle ancak yalan söylüyorlar. Yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Demek ki mesnetsiz, dayanaksız, kendi beklentilerimize uygun cümleler sarf etmeye çalışmak Mevlamız katında yalan sarf etmek anlamına geliyor. %100 doğru olan, kabul edilmeye layık olan vahye, nübüvvet nuruna bezenmiş cümleler olmalı. Bunun yani iman noktasında, ibadet ve ahlaki noktada bunun dışındaki söylemler asla kabule şayan değildir Rabbimiz katında. Fe lealleke. Şuradaki fe'miz yani onların bu yalan söylemeleri üzerine takibi olarak bunu kabul edelim. Yalan söylemeleri üzerine felealleke, neredeyse sen bâhi'un nefseke, nefsini heba edecek. Yani buradaki bâhi'un kelimesi muhlikun, nefsini heba edecek derecede idin. Ala âsârihim, onların bu izleri üzerine, yani bu söylemleri, bu gidişatları üzerine sen neredeyse nefsini helak edecektin. İnlem yu'minu bihazel hadisi esefa. İnlem yu'minu bihazel hadisi esefa. Bu sözü söyleyerek, bu üzüntü verici, bu yaralayıcı sözü söyleyerek iman etmemeleri sebebiyle onların bu gidişatı, bu söylemleri sende bırakmış olduğu tesir dolayısıyla neredeyse nefsini helak edecektin ey Habibim. Buradaki esefen kelimesini de huznen şeklinde alimlerimiz tercüme etmişler. Yani arkalarından onların efendim izlerinden dolayı üzülerek neredeyse kendini helak edecektin. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın tebliğde ve insanları ateşten kurtulsunlar düşüncesiyle hayra yönlendirmedeki iştiyakını, buradaki kararlılığını ve çabasını, gayretini gösteren bir ayet-i kerimemiz, bu ayet-i kerimemiz. İnna cealna ma alel ardı zineten leha. Mevlamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görevinin tebliğ görevi olduğu, dolayısıyla onlara hakkı hakikati dile getirdikten sonra iman etmemeleri dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın kendini helak edercesine bir üzüntüye gark olmamasını, onu teselli sadedinde muhakkak ki biz inna cealna, biz yaptık, ma alel ardı, yeryüzünde bulunan şeyleri zineten ne yaptık? Bir süs yaptık. Yani yeryüzünü sayılamayacak kadar nimetlerle donattık. Leha efendim onun için. Yani bütün insanlar, bütün efendim veya şuradaki hayı arz kelimesine de döndürebiliriz. Efendim yeryüzünün süsü yaptık. Yani yeryüzünde öyle nimetler lütfettik ki orası süslü, cazibeli, efendim çekici, insanların gözlerine, gönüllerine hitap eden bir uyumda, bir gidişatta biz onu yarattık. Ne için? لِنَبْلُوَهُمْ, onları imtihan etmek. Eyyuhum, onlardan hangisi ehsenu amela, amel bakımından en güzel ameli hangisi yapacak? Bu konuda onları imtihan etmek, denemek için yeryüzünü efendim süslü kıldık. Yeryüzünü bir süs haline getirdik. Yani senin buradaki görevin ey Habibim hakkı hakikati dile getirmektir. İnsanlar bu süslü gelen dünya manzarasına, dünya ve içindekilere aldanırlarsa bunda senin herhangi bir suçun, kabahatin yoktur. Ve inne, muhakkak ki biz le cailune. Şuradaki lam-ı muzahlakamız, muhakkak ki biz kesinlikle yapacağız. Cailune, yani ismi cailune ma aleyha sa'iden curuza. Buradaki hamız arz kelimesinin yerine kullanılan zamirimiz. Onun üzerinde bulunanları yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Veya yapacağız. Saiden bir toprak ki curuzen. Yani böyle artık hiçbir bereketi kalmamış, kupkuru kesilmiş bir toprak kılacağız. Buradaki cailun ismi fail kalıbında geldiği için değerli kardeşlerim, ismi faillerimize muzari manası, yani şimdiki zaman ve gelecek zamana ait mana vermemiz uygun olan gramer açısından. Yani biz yeryüzünü kupkuru bir toprak parçası haline getireceğiz. Ve bunu vurgulayarak innada da vurgumuz var. Şuradaki lam, muzahlaka lamımızda da ikinci bir vurgu söz konusu olmuş. Em hasipte, yoksa sen şaşırdın mı? Enne ashabel kehfi ve rakimi. Ashab-ı Kehf ve ashab-ı Rakim. Bunlarla ilgili biraz sonra açıklama yapacağız inşallah. Ashab-ı Kehf ve ashab-ı Rakim hakkında şaşırdın mı? Kânû min âyâtinâ aceba. Ayetlerimizden bunlarla ilgili biraz sonra bilgi de verilecek. Şaşılacak bir şey olduğunu mu düşünüyorsun? Veya şaşılacak bir efendim halde de sen bundan dolayı şaşırdın mı ey Habibim? Evet, Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim, bunlarla ilgili tefsir kaynaklarımıza baktığımız zaman çeşitli rivayetleri görüyoruz. Ashabul Kehf dediğimiz veya Ashab-ı Kehf dediğimiz el-gâr fil cebel. Bu kehfin mağara arkadaşları, mağara dostları olduğunu ve Rakim ifadesiyle de bu mağara arkadaşlarlığı yapan kişilerin isimlerinin üzerinde yazılı olduğu levhanın, yani bunu kim yazmıştır, oraya kim koymuştur gibi tartışmaların göbeğinde, merkezinde olan bir ne diyelim boyut olduğunu tefsirlerimizde görüyoruz. Veya Ashab-ı Kehf'in mağara arkadaşları olduğu, yine Ashab-ı Rakim denilen bu mağara arkadaşlarının dışında üç kişinin, bir mağarada mahsur kalan üç kişinin ki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam detaylandırıyorlar. Efendim mağaranın Bir mağaraya, yağmurlu bir günde bir mağaraya sığınıyorlar bu üç kişi. Mağaranın ağzı o yağmurdan yuvarlanıp gelen mağaranın ağzını kapatan bir kayanın efendim açılması için Cenab-ı Hakk'a dua ediyorlar. İşte kimisi anne babasına yaptığı iyilikle, kimisi zinaya yaklaşmamasıyla ilgili salih amellerini vesile kılarak Rabbimizin o kayayı oradan kaldırmasını istiyorlar. Onunla ilgili olduğunu tefsirlerimizde görüyoruz. Ama her halükarda Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim Cenab-ı Hakk'ın güç ve kudretini çok açık ve net bir şekilde gösteren, kendisine sığınan, kendisine yalvaran, dua eden, iyilik isteyen kimselere lütfedeceği nimetleri bu mesajları içerisinde barındıran olayları ifade için kullanılan kavramlar. Ey Habibim, Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim'i efendim şaşılacak ayetlerimizden olarak görüp de şaşırdın mı? Efendim yoksa bunları şaşırtıcı mı buldun yoksa? Yani bunda şaşıracak bir şey yok. Asıl olan Rabbimizin her şeye gücünün yettiğini bilmemiz, bu şuurla hareket etmemizdir. İz evel fityetu ilel kehfi. Şimdi Ashab-ı Kehf'le ilgili Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki iz bir zamanlar evel fityetu gençler sığınmıştı. İlel kehfi mağaraya fekalu şöyle demişlerdi. Yani mağaraya sığındılar. Artık mücadelelerini şirkle, küfürle, nifakla, fıskla, maddi manevi mücadele etmeleri gereken başlıklar neyse hepsiyle gerekli mücadeleyi yaptılar. Onların canlarına mallarına kastedildiği zaman bir mağaraya bu gençler sığındılar. Fekalu ve dediler ki Rabbena atina min ledunke rahmeten. Ya Rabbi bize katından bir rahmet lütfet Allah'ım. Ve heyyi lena min emrina raşeda. Ve bizim işimizi hani rüşt, raşid, efendim irşad olmak, bütün bu kelimeler hep bu kökten geliyor. Bizim işimizi çözecek bir imkan bize lütfeyle ya Rabbi. Bulunduğumuz durumdan bize bir çıkış yolu göster Allah'ım. Evet, bütün gayretlerini gösterdikten sonra Cenab-ı Hak adına bir mağaraya sığınıp imanlarını muhafaza adına katından bize bir rahmet ver. Yani biz bunu hem zahir manada değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın onları fiziki olarak da korumaları ki biraz sonra yine altını çizerek ifade edeceğiz. Rabbimiz takdirine genel takdirine efendim aykırı bir şekilde diyelim insanların inkar etmekten aciz olacakları bir mucizeyi onlara göstererek katından bir rahmet onlara lütfetmiştir. Yani Madden ve manen Cenab-ı Hakk'ın her türlü rahmetini bu gençler mağaraya imanlarını korumak için sığınan bu gençler Cenab-ı Hak'tan talep etmişler ve işlerimizi içinde bulunduğumuz durumdan bizi kurtaracak bir hali bize lütfeyle ya Rabbi diye dua ile Cenab-ı Hakk'a sığınmışlar. فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ. Bunun üzerine yine şu f'miz takibiye Cenab-ı Hak dualarını kabul buyurdu onların. فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ. Onların kulaklarını kapattık buyuruyor Rabbimiz. Kulakları üzerine darbe vurduk. Yani artık dünya ile bağlantılarını onların asgari olacak şekilde kestik fil kehfi, mağarada. Yani artık onları rahatsız edecek şeyleri duymuyorlar. Efendim orada bir uyku hali onları kapladı. Biz de zaten uyuduğumuz zaman genel manada dışarıdan gelen şeyleri duymayız. Onlara rahatsızlık verecek şeyleri de Cenab-ı Hak onlara duyurmadı. Sinine adede, nice bir zaman, bir kalıp olarak bunu manaya yansıtmamız gerekirse, nice bir zaman mağarada onları derin bir uykuya daldırdık. Onların kulaklarını, üzerini kapattık buyuruyor Rabbimiz. Sümme ba'asnâhum, sonra onları dirilttik. Tabi ba'se kelimesi Kur'an-ı Kerim'de kullanımı itibariyle baktığımız zaman yani hem vefat etmiş kimselerin dirilişi için, diriltilişi için kullanılan bir kelime ve kavram olarak karşımıza çıkıyor. Hem de yani insan bayıldığı zaman örneğin dışarıdan sesleri duymuyor, dünya ile bağlantısı bir noktada kesiliyor. Böyle baygınlık hali yaşayıp da sonradan tekrar kendine gelen insanlar için de bu kelimenin, kavramın kullanıldığına şahit oluyoruz. Buradaki kullanımı da Cenab-ı Hak onları belli bir süre uyutmuştur. Bir baygınlık hali gibi o uyku halinden onları tekrar hayatla buluşturduk. Ne için? Lina'leme, bilmemiz için. Yani Cenab-ı Hak zaten ezeli ve ebedi ilmiyle her şeyi biliyor ama buradaki o bilgisinin ortaya çıkması, ona bir zemin hazırlamak için eyyül hizbeyni ahsa lima lebisu emeda. İki topluluktan hangisi onların orada kaldıkları süreyi hangisi daha iyi sayacak, hangisi daha iyi tespit edecek, bunu sayan grubun, tespit eden grubun hangisi olduğunu ortaya çıkarmak için sonra onları tekrar dirilttik, hayatla buluşturduk. Bununla ilgili bilgi ilerleyen ayet-i kerimelerde verilecek. Yüce Mevlamız burada anlatmış olduğu kıssaların da sebebini ifade buyuruyorlar. Nahnu nekussu aleyke. Muhakkak ki biz sana anlatıyoruz. Nebe'ehum, onların haberlerini bil hakkı, hak olarak, yani gerçek olarak onların haberlerini muhakkak ki biz sana anlatıyoruz ey Habibim. İnnehum fityetun, muhakkak ki onlar gençlerdi. Nasıl gençlerdi? Yine nekra kelimemizden sonra sıfatı gelecek. Amenu bi rabbihim, Rablerine iman eden gençlerdi. Demek ki imanda kemali yakalamış gençlerdi ki Cenab-ı Hak onların imanlarına şahitlik ediyor. Ve zidnâhum huda, ve biz o imanlarındaki teslimiyetleri dolayısıyla onların hidayetlerini ziyadeleştirdik. Doğru yolda olmalarını efendim ziyadeleştirdik. Onlara sabit kadem olmayı ve hidayetin daha üst mertebelerini onlara lütfeyledik. Evet. Devam edelim kardeşlerim. Ve rabatna ala kulubihim. Onların kalplerini aslında rabata bağlamak demek. Biz onların kalplerini bağladık. Yani biz ona güçlendirme diyelim. Sabit kadem kalplerini kıldık. İz kamu, ne zaman böyle bir destekle Cenab-ı Hak onları destekledi? İz kamu, kalkmışlardı da fekalu, şöyle demişlerdi. Rabbuna rabbus semavati vel ardı len ned'uve min dunihi ilahen lekad kulna izen şatata. Ayağa kalkıp ey Rabbimiz, ey yerin ve göklerin Rabbi olan Rabbimiz, biz ondan başka bir ilaha tapmayız, dua etmeyiz, kulluk etmeyiz. Lekad kulna, eğer biz bundan başka bir şey söylersek, izen şatata, ve onların teklif ettikleri şeyleri, tevhide uymayan şeyleri söylersek, biz haddi aşmış, efendim yalan ve haddi aşıcı, kesinlikle yanlış bir şeyi dillendirmiş oluruz dediler. İşte bunun üzerine Cenab-ı Hak onlara sahip çıktı. Evet. Haulâi kavmun ettehazû min dûnihi âlihe. Kendi kavimlerle ilgili de şöyle bir tespitte bulunuyor bu gençler. İşte şunlar bizim kavmimizdir. İttehazû min dûnihi âlihe. Cenab-ı Hakk'ın dışında şuradaki hu zamirimiz, Cenab-ı Hakk'a raci olan zamirimiz. Onun dışında ilahlar edinen işte şu bizim kavmimizdir. Bunlardır. لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِمْ بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ. Şimdi akıllarını, gönüllerini, kalplerini bir araya getirerek meselelere hikmetle tefekkür, tezekkür, teemmül gibi derin düşünmeleri, düşünceleri ifade eden yöntemlerle bakabildikleri için bu gençler imanlarının nuru gereği diyorlar ki levla, şöyle olmalı değil miydi? Ye'tûne aleyhim bi sultanin beyin.
Apaçık bir delil onlar bize getirmeli değiller miydi? Yani şu da ilahtır, şu da ilahtır, şu da ilahtır efendim gibi iddiaları var ama apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Böyle bir şeyin ilah olduğunu iddia etmek bu kadar basit midir? Bunu ispatlayacak efendim kesin delilleri ellerinde olması gerekmez miydi? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Evet, Allahu Teala'ya yalan iftira atandan daha zalim kimdir ki? Böyle bir imanlarının yansıması, göstergesi olarak böyle bir hakikati de dile getirdiler ve bunun üzerine imanlarından vazgeçmediklerini, onların telkinleriyle de vazgeçmeyeceklerini ifade ederek o toplumdan uzaklaşmaya karar verdiler. Zaten onları öldürmek, yok etmek için onları takip ediyor, peşlerine düşmüşlerdi. Bunun üzerine onlar da bir mağaraya sığındılar ve Cenab-ı Hak onları belli bir süre uyutarak onları insanlara inkar edilemeyecek bir mucize olarak tekrar döndürdüler. Cenab-ı Hak hepimize böyle imanda kemal sahibi olmayı ve Rabbinden bu kemaldeki, imandaki kemal dolayısıyla Rabbimizin katından lütfedilecek rahmetlere muhatap olabilmeyi, işlerimizi Rabbimizin çözümü için ona yönelebilmeyi Mevlamız bizlere nasip eylesin. İmanlarına kemal derecesinde olduğuna Rabbimizin şahitlik yaptığı kullardan olmayı Rabbimiz bize nasip eylesin. Ve Rabbimize dua ile, teslimiyet ile yönelen, sevdiği, seçtiği kullarından olmayı Mevlamız bizlere nasip eylesin inşallah. Bir başka dersimizde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.